Yeniay. Sefa karakteri Hüseyin Coşkun.
Şunu şöyle bir tutsam olur mu ya? Şöyle koyalım abi, tamam.
Beyza karakteri Rümeysa Karademir. Aybüke karakteri Eylül Turan. Çirkin karakterlerimiz Zeynep Kaya Altay, Mehmet Gümüş, Ferhat Şenol. Resepsiyonist karakterimiz Merve Kocakaplan. Broşürcü Mehmet Yüksel.
Eylül arkadaşımız burada bulunamadı kendisi. Evet, annesi bize eşlik edecek. Teşekkür ederiz.
İyiyim Kerim, sen nasılsın?
Şu artık iyi.
Alkış. Alkış.
Gerçekten burada herkesin emeği var ama Erdal Hoca'nın emeği bu dizinin, yani bu kısa filmin yapılmasından daha çok. Hani iki gün, iki gün sabaha kadar bizimle birlikte o filmi çekmesini sağlayan insandan biri.
Bu güzel projede çalıştığım için çok memnunum. Ee, grup arkadaşlarımız, sanatçılarımızla daha önce de çalışmıştık. Hepsini çok iyi tanıyorum. Çok da değerli sanatçılarımızdır bunlar. Onun için e, keyifle çalıştık. Güzel oldu. Ha, biraz soğukta sıkıntı oldu ama o da olacak. Sanatçılıkta bu var yani. Evet, kış mevsimine denk geldik. Ben ona kesin.
Ekibin herkesinden dolayı plaketi Erdal abiye veriyorum. Herkesin adına.
Arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Bana bunu layık gördükleri için. Ee, çok değerli sanatçı arkadaşlarımız var. Onların adını alıyorum. Önünüz mutlaka açık olacaktır. Yıldızınız parlayacaktır. Bu film gerçekten e, güzel bir adım oldu. Sizleri daha karakter rolleriyle karşılaştırdı. Bence çok keyifli olduğuna inanıyorum. Ve bir başarı olduğunu ve güzel bir film olduğuna da inanıyorum. E, devamında artık beraber çalışma imkanları buluruz inşallah. Başka çok teşekkür ediyorum.
Bu senaryo ilk bana geldiğinde baş...
Yönetmen Sayın Yusuf Eray Sayıcı ve Yiğit İsmigüzel. Yiğit Bey'i konuşması için sahneye davet ediyorum.
Ne oldu, sen konuşacaksın mı? Geç.
Sayın misafirler, değerli sinema severler, hepinizi bu özel gecede Yüksek Gerilim filminin galasını görmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, bu filmi en başta senaryo haline getirmiş olan senaristimiz Sayın Başak Nur Şahin'e teşekkürlerimi iletiyorum. Filmin hayata geçmesine emeği geçen
Zekeriya Gerçekçioğlu, B K M Ajansı Sayın Meriç Pulat, Menajer Sayın Serkan Polat, Ankara Yazar Kast Film Editörü Sayın Mavi Can Polat, değerli misafirimiz, sizler de hoş geldiniz.
Ve ekip arkadaşlarımız, yapımcı ve genel koordinatör Sayın Asım Kaçmaz, senaryo ve hikaye Sayın Nur Başak Şahin.
Şöyle poz verin arkadaşlar. Video çekiyorum, video. Heh. Heh. Hadi gidelim.